Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ufuk. Bugün kanala tekrar başlama kararı aldım arkadaşlar. Ama artık eskisi gibi F N F ve Brawl Stars videoları çekmeyeceğim. Çünkü yani bilmiyorum, bir yerden sonra artık paslanmaya başlıyorsun yani. Oynamaya oynamaya bakıyorum. Brawl Stars oynamaya çalışıyorum. Oynayamıyorum artık. Bir de yani çok sıkıcı olmaya da başladı. Yani bir yerden sonra artık istek gidiyor insandaki oynama isteği. Yani F N F'de de paslanmışım yani bayağı bir artık. Çok moralim bozuldu. O yüzden onu da oyun videosunu çekmeyi düşünmüyorum. Ve ben de bu aralar efsane sardığını düşündüğüm, çok fazla oynadığım bu oyunu oynamaya karar verdim arkadaşlar. Normalde benim hesabım sekiz bin kupada. Hatta burada var mıdır acaba? Evet bakın, Babaanne Devirin. Mükemmel bir isim. Burada gördüğünüz gibi main desem köstebek. Normalde buradan girecektim de girmek istemedim. Kardeşim hesabındayım şu an. Yani şimdilik kardeşimin hesabında biraz takılacağız. Hatta bir bakalım neler var neler var. Kardeşim de bayağıdır da girmiyor. Onun için de bir iki bakalım böyle. Hatta durun, ben buradaki kartların hepsini yükselteyim. Ondan sonra maça girelim ve videoyu orada başlatayım. <laughs> Oho, arkadaşlar yükseltirken evrim bölgesini açtık. Pass Royale'i açtık. Şimdi kart evrimi diyor. Buraları zaten biliyorum ama yani diyor ki sekiz tane evrimi topla diyor. Ondan sonra evrimini açarsın diyor. Burada da bir sinematik var. Aslında P K varken şeye de ihtiyacımız yok be. Hmm, ne alalım? Abi desteği hızlı çevirelim. Tamamdır. Böyle desteği güzel oldu. Şimdi bunu da alalım. Nerede Kule Prensesi? Burada. Tamamdır. Destemiz bu. Kardeşim. Tamam alacağım. Bekle. Biliyorum. Ya almayacağım lan. Allah Allah. Clash Royale'e bak ya. Ayaküstü dolandırmaya çalışıyor. Bu kadar kazandıklar para etmiyor da yani. Normalde olursa arkadan okçuları belerim de. Yani düşük seviyedeyiz zaten. Aman. Düşük seviyede olduğumuz için yani öyle atmak istemedim. Normalde de bu kadar önden atmamam lazımdı. <laughs> Yani. Ya arkadaşlar şu an düşük kupada olduğumuz için fazla şey yapmıyorum yani. Sıkıntı olmaz.
Bu oyunun da en başta gösterdiği hareket, hamleyi yapalım. Hatta iki taraflı darlayalım adamı. Ben de tam bunlar bot değil mi diyecektim de adam biliyor. Ama işte devi savunmadı yani. Bombacı bir iki tane yerleştirecek. Aslan bombacı ya, çok severim onu. Keşke onu alaydık. Yani onun kadar şerefli ve namuslu bir kart yoktur bence. İşte böyle olmayacak. Hızlıca oyunu bitirmeye oynayalım. Hatta spam yapalım. Tamam, buradan sonra zaten eline verdik. <laughs> Tamam. Kenan Baba ile ilk galibiyetimizi aldık arkadaşlar. İlk galibiyetimiz, galibiyetimiz ve ilk kutumuz. Ama açarken kutuyu falan telefon çok titriyor. Yani kardeşimin telefonundan çekiyorum şu an. Benim telefonun mikrofonu sıkıntılı. Yani çok titriyor be. Evet. Şimdi rakibimiz The Noob. Zaten yani bu kupada gerçek oyuncuların olduğunu da düşünmüyorum yani. Botların olduğunu düşünüyorum. Ananı sikeyim. Abi herkes mi aynı hareketi yapar ya? Abi kafam çok karıştı. Bir yanlış hatam yüzünden neyse fazla bir şey yapmaya gerek yoktur bence. Tamam, yokmuş da. Abi ben niye böyle oynuyorum? Neyse boş verelim. İki kuleden birisini alacağız zaten yani. İki kuleyi tam alacağız yoksa. Abo gir gir gir. Bizim kızlar zaten iyi çalışır dev şey yaparken. Hatta dur iskeletleri de vurayım da. Pekka iyice oyalansın. Tamam. Buna da iyi döşedik. Ha pardon. Teşekkürler. Şimdi diğer rakibimizi bulalım. Oo. Bunun flaması falan da var la. Bunlar bot değil mi acaba?
Desteği döndürelim. Ama yeter artık, herkes devle başlamasın. Bak. Abi herkes bu şekilde başlıyor. Demek ki bunlar bot abi. Neyse tamam, ben böyle ben de bot gibi davranacağım. Bütün kartları spamlıyorum. Önüne bir dev koyup ağzına sıçacağım bunu. İskeletler de bu arkadakileri savunsun. Ya da giderse atak yapar. Tamam, silahşörü korumayı başardık. Şimdi devam edelim. Şimdi olmadı ama yine de iyi döşüyoruz baba. Bunun da eline verdik. <laughs> Maçlar çok hızlı geçiyor ya. Siz bir de sonraki videoyu göreceksiniz. Onda da kendi hesabımda gireceğim. Bir bakacağınız söyle. Şimdi diğer maça geçelim. Abi yani bakıyorum herkes kolaylar yani bu seviyede. Ya botlar olması lazım. Ki zaten vardır ya. Oğlum bende de nasıl B on iki vardı. Aynı konuştuk galiba bu konu değil mi? Neyse. Bu, bu olay hiç yaşanmadı arkadaşlar. Ananın avradını bu ne? İlk defa böyle bir hamle görüyorum. Ama adama da bot demek istemiyorum. <laughs> Tamamdır. P K'mız kuleyi çekti. Amanın. Ya dev atacaktım ya. Neyse tamam, dev onların hepsini şey yapsın. Dev. Devi görsene kule. Of. Tamamdır, amına koydum. Tamam. Ben diğer taraftan da okçular gelsin. Bunun da eline verdik çok şükür. <laughs> Evet, buradan kutumuzu açalım, açtık arkadaşlar. Kusura bakmayın orayı ekleyemedim. Tamam, diğer kutu. Diğer kutumuz. <laughs> Bunların hepsinin ismi diğer kutu. Ve galiba arena atlamışız. Yok, atlamamışız. dört yüz arena atlanmıyor muydu lan? Neyse. Kutumuzu da açalım buradan. Kupa yolundan. Lider taşı yükseltme. Hmm, ben burada Valkyrie seçerim ya. Bilmiyorum. Mezar taşı o kadar da iyi bir kart değil bence. Burada neyimiz var? Kutumuzu da açalım.
Neyse arkadaşlar, bu video bu kadarlık olsun. Çerezlik bir video. Ee, bu benim YouTube'a başlayacağımın bir simgesi arkadaşlar bu video. Yani bu video sayesinde ananı ne oluyor? Ya işte şu an ankastrem tutmuş olabilir. Şura, şuraları rastgele atalım. Yani arkadaşlar bu video sayesinde size nasıl videolar çekeceğimi, ne yapacağımı önceden hatırlat söylemek istedim. Yani bu video sayesinde bilgi sahibi oldunuz ve artık video yapmaya <laughs> başlayacağım. Clash Royale videoları. Ve sizin de yardımlarınızla arkadaşlar. Siz benim oynayışımı şey yapın arkadaşlar. Zorbalayın benim oynayışımı. Deyin ki böyle böyle oynayın, böyle oynanır mı? Yaprağım deyin. Tamam, ben de orada hatalarımı düzelteceğim ve sizin sayenizde daha iyi bir oyuncu olup sizlere daha kaliteli bir video çekmeye olanak tanımış olacağım. Oldu. Ee... Neyse arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.